Sahbihi ecma'in. Allahümme erhamna ve ente hayrur rahimin. Allahümme erzukna ve ente hayrur razikin. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Allahümme a'inna ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Allahümme muqallibel kulub, sebbit kulubena ala dinik. Allahümme musarrifel kulub, sarrif kulubena ala taatik. Allahümme habbib ileyna iman ve zeyyinhu fi kulubina ve kerrih ileyna el-küfre vel fusuka vel isyan vec'alna mine'r raşidin. Allahümme inna nes'elukel huda vel tuka vel afâfe vel ghina. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime. Elhamdülillahi Rabbil alemin. İlahi ya Rabbi, ellerimizi dergahına açıyoruz. Kabe-i Muazzama'nın güzel bir şubesinde müminlerin izzet ve şerefine işaret eden, o güzel günleri bizlere hatırlatan şu güzel mabette ellerimizi senin dergahına açıyoruz. Kapına sığınıyoruz, bizleri kapından boş çevirme Allah'ım. İbadet ve taatlerimizi dergâh-ı uluhiyetinde ahsen-i kabul ile makbul eyle. İlahi ya Rabbi, bizlere merhamet eyle. Zira sen merhamet edenlerin en merhametlisisin. Ya Rabbi, bizlere hayırlı rızıklar ihsan eyle. Zira sen rızık verenlerin en hayırlısısın. Ya Rabbi, bizleri, neslimizi namaz kılanlardan eyle. Dualarımızı kabul eyle. Seni zikretmek, sana şükretmek, hakkıyla kulluk yapabilmekte bizlere yardım eyle. Üç günlük fani ömür mevsiminde nefsimize ve şeytana zebun edip de mahşerde rezil ve rüsvay eyleme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, imanı bizlere sevdir. Kalplerimizi iman ile tezyin eyle, süsle ya Rabbi. Küfrü, fıskı ve isyanı bizlere kerih göster, kötü göster, uzak tut ya Rabbi. İlahi, hidayet nasip ettikten sonra ayaklarımızı sırat-ı müstakiminden kaydırma, dalalet yollarına düşürme ya Rabbi. Uzak diyarlardan, uzak beldelerden şuraya doluşan Habibi Edibin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin tahakkuk etmiş, gerçekleşmiş müjdesidir burası diyerek geliyor.
Ebu Eyyub el-Ensari, Fatih Sultan Muhammed Han, ni'mel ceyşin emanetidir diyerek, müminlerin izzetli, şerefli günlerin hatırasıdır, şahididir diyerek şuraya toplaşan, amin diyen kardeşlerimizi nar-ı cehiminden azad eyle.
Amin.
Bil cümle muradat-ı hayriyelerini hasıl eyle.
Amin.
Ölmüşlerine rahmet eyle.
Amin.
Hayatta olanlarına sağlık, sıhhat nasip eyle.
Amin.
Müşkillerine hall-ü asan eyle.
Amin.
Hastalarına şifa, dertlilerine deva, borçlularına edalar nasip eyle.
Amin.
Namurad olanlarını bermurad eyle.
Amin.
İlahi dualarımızı Kabe-i Muazzama'da, Ravza-i Mutahhara'da yapılan, kabul olunan dualara ilhak eyle ya Rabbi.
Amin.
Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.